Medüller kanserin tek tedavi yolu vardır, o da ameliyat. Medüller kanserde ne kemoterapi ne radyoterapi kullanılmaz. Hatta papiller kanserde kullanılan atom tedavisinin bile medüller kanserde yeri yoktur. Ancak dikkat edin, bütün bunlar medüller kanserin çok kötü gidişli olduğu, agresif olduğu anlamına gelmez. Bu tedaviler medüller kanserde işe yaramadıkları için kullanılmazlar sadece. Az önce de söylediğim gibi medüller kanserin tek tedavi seçeneği iyi bir cerrahi girişimdir. İşte bu yüzden bu hastaların ameliyattan önce iyi değerlendirilmesi çok önemlidir. Gereksiz yere fazla doku çıkartılması da doğru değildir. Tümörlü dokuların ya da metastazlı lenf bezlerinin bırakılması da. İyi bir değerlendirme yapılmadan eksik yapılmış bir ameliyattan sonra ikinci kez ameliyat olmak zorunda kalabilirsiniz. Bu da ses kısıklığı, paratiroid bezlerinin zarar görmesi gibi riskleri on kata kadar arttırır. Medüller kanserde amaç tek ameliyatla hastayı tümörsüz hale getirmek olmalıdır. Ameliyatın başarısını ölçmek kolaydır. Kandaki kalsitonin değerine bakılır. Ameliyattan sonra kan kalsitonin düzeyi ne kadar sıfıra yakın çıkmışsa ameliyat o kadar başarılı olmuş demektir. Ameliyat sonrası takipler de çok önemlidir. altı aylık ya da yıllık periyotlarla boyun ultrasonu ya da kan kalsitonin değerinin ölçümü yeterli olacaktır.